Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar Zehra Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum hocam. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Sizinle ikinci yayınımız olacak.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim Nazan. Umarım internet.
Hocam internetinizde bir sıkıntı var zannediyorum. Donuyorsunuz. Duyabiliyor musunuz beni?
Tamam, şu anda duyuyorum. Şu anda duyuyorum.
Görüntünüz de daha iyi, sesiniz de daha iyi. Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Yayınlarınız devam ediyor son hız.
Çok çok Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. İyiyim gayet. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hocam bugün sizinle sağlıklı doğru bilgiyi konuşacağız.
Evet.
Bugün bu vakitte dinleyemeyenler için müsaadeniz olursa eğer yayını kayıt altına almak, sonrasında sosyal medya hesaplarımda paylaşmak isterim.
Tabii ki, tabii ki.
Peki, çok çok teşekkür ederim.
Memnuniyetle.
Hocam, doğru bilgi nedir ve sonrasında sağlıklı doğru bilgi nedir diye sormak isterim.
Evet, bugün konuyu o şekilde birlikte seçtik. Yani sağlıkta doğru bilgi ya da gerçekten doğru bilgi, bilimsel bilgi ne demek? Çünkü bu çok çok önemli.
Hı hı.
Bilgi kirliliğinin olduğu, teknolojik gelişmelerin son hız ilerlediği ve bilgiye ulaşmanın çok çok kolaylaştığı bir dönemde sağlıklı doğru bilgi nasıl elde edilir ya da doğru bilgi ne demektir? Gerçekten çok daha önemli hale geldi. Şimdi bizim açımızdan yani bilimsel olarak doğru bilgi sağlıkta olmasa bile her alanda ne demek? Akla dayanan bir bilgi demek. Yani duygusal bir bilgi değil ya da nesnel bir bilgi, öznel bir bilgi değil. Nesnel bir bilgi olması, bilimsel metotlarla, çeşitli metodolojik çalışmalarla elde edilmiş bilgi demektir. Genel geçer bilgi, yani kişiye özel bilgi değil, tüm evrensel bir bilgi demek. Yani tüm dünyanın kabul ettiği hakikatler demek aslında doğru bilgi. Bana göre doğru ya da size göre doğru değil de genel geçer bilgi, herkese göre olan, herkesin kabul ettiği bilgi, bilimsel metotlarla ispatlanmış bilgiye biz doğru bilgi diyoruz.
Hı hı.
Şimdi sağlıkta biz bir takım işte hastalara yaklaşımlarımız, seçeneklerimiz var. Biz bunları nasıl elde ediyoruz ya da nasıl uyguluyoruz? İşte bu doğru bilginin ışığında uyguluyoruz, uygulamamız gerekiyor. Biz hekimlere düşen bu. Sağlıkta doğru bilgi de işte dünyada bilimsel çalışmalarla ispatlanmış, kanıtlanmış, Her bilim adamının işte kabul ettiği bilgi demek bu. Bu ülkede, Türkiye'de böyle, Avrupa'da böyle demek değil bu. Tüm dünyaca kabul edilen genel geçer bilgiler. Sağlıkta da aynı şekilde. Aslında bu sadece sağlıkta değil, değil mi? Felsefede de öyle olması lazım herhalde. Çünkü akla dayanması lazım, mantıklı olması lazım, faydalı olması lazım, herkesin mantığına uygun olması lazım. Ve evrensel olarak kabul edilmiş olması lazım. Bizim sağlıkta doğru bilgiyi kabul ederken ya da seçerken işte bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kendi kafamızdan, hani şimdi bir soru aldığımız zaman biz de hastalarımızdan ben böyle düşünüyorum, aslında böyle olsa daha iyi olur diye değil de, yani bize öğretilen, öğrendiğimiz bilimsel çerçevede uygulamamız gereken şey ne, öneriler ne, bunları yapmamız gerekiyor aslında. Doğru bilgi bu. Yani siz ne düşünüyorsunuz diyen bir hastaya mesela ben orada kendi düşündüğümden ziyade bilimsel olarak bunun gerçeğini söylemem gerekiyor. İşte o zaman doğru bilgiye ulaşmak çok daha kolay olacak, çok daha iyi olacak, çok daha her kafadan ses çıkmayacak.
Hı hı.
Yani bizim doğru bilgiyi her zaman hayatımızın her anında, sadece sağlıkta değil aslında hakikate ulaşmada da doğru bilgi çok çok önemli.
Hı hı.
Mesela işte bu manevi yönden de öyle, dinimiz açısından da öyle, akla mantığa uygun şeyleri bizim kabul etmemiz gerekiyor değil mi? Yani hakikatleri araştırırken. Sağlıkta da aynı şekilde, yani akla mantığa uygun şeyler ve herkes tarafından kabul edilmiş bilimsel doğruları kabul etmek. O yüzden çok çok önemli. Doğru bilgiyi tanımlamak ve ona ulaşmaya çalışmak, çok ben önemsiyorum bunu.
Hı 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 hı.
Özellikle bu yüzyılda bilginin kirliliğinin çok çok fazla olduğu 20. 21. yüzyılda bu çok çok daha önemli diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Hocam peki bazen şununla da karşılaştığımız olabiliyor. Bir konu hakkında birden fazla doğru bilgi olduğu söyleniyor ama bu doğru bilgilerin de birbirleriyle aslında tutarlı ya da alakalı çok da bir tarafları yok. Bu nasıl oluyor?
<laughs> İşte onlar bir kısmı doğru oluyor, bir kısmı doğru olmamış oluyor. Evet, doğru bilgi birkaç tane olabilir, birkaç seçenek olabilir ya da çok fazla olabilir. Biri doğru, biri yanlış demek değil tabii ki ama burada hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu Ayrım yaparken de bilgiyi araştıran kişinin iyi araştırması gerekiyor onu. O yöntemleri doğru bilgiye ulaşma yöntemlerini iyi bilmesi gerekiyor. Aslında hakikat birkaç tane olabilir ama birbiriyle çelişmemesi lazım. Değil mi? Mantıken öyle olması lazım.
Hı hı.
Doğru bilgilerin de birbiriyle çelişmemesi ama birbirini tamamlaması gerekiyor. Mesela Samuel Johnson diye bir yazar, İngiliz yazar şöyle diyor: bilgi iki çeşittir diyor. Bir bilginin kendisidir, bir de ona ulaşma, nereden öğreneceğini bilmektir diyor. Yani bilgiye ulaşmak. Bilmediğimizde nereden bileceğimizi, nereden öğreneceğimizi çok iyi bilmek gerekiyor. Her bilgiyi bilemeyebiliriz ama nereden araştıracağımızı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Eğer bir şeyi merak ediyorsak. O yüzden doğru bilgi birbiriyle çelişmemesi lazım, birbirini tamamlaması lazım diye düşünüyorum. Psikolojide nasıldır mesela bu? Ben de onu mesela, değil mi? Orada da öyle olması lazım.
Evet, evet. Hocam peki şu mesela psikologlarda nasıl dediniz ya, şu aklıma geldi. Şimdi her meslektaşımın böyle ben hayali olarak bir alet çantası olduğunu gözümün önüne getiririm. Ve o alet çantasının içerisinde de aldığı beceriler, işte meslek hayatındaki edindiği deneyimler, işte yaşı, tecrübesi, teknikleri falan o çantanın içindedir. Şimdi farklı farklı ekollerle çalıştığımız için benim bir vakaya yaklaşma şeklimle başka bir meslektaşımın alet çantasındakilerle birlikte deneyimi, tecrübesi vesaire, onun o vakaya yaklaşma şekli tıpatıp aynı değil.
Ama sonuç olarak aynı değil mi?
Şimdi sonuç olarak
Yani sonuç, hedeflediğiniz şey aynı aslında ama.
evet, evet sonuç aynı ama oraya git, yani ben kulağımı şöyle tutarım da işte diğer uzman arkadaşım şu şekilde tutar.
Evet.
Şimdi mesela tıp dünyasında da sizlerin hastalarınıza yaklaşım şekillerinde de farklı ekoller, yöntemler var, ne bileyim alternatif tedaviler var.
Çok güzel, evet. Evet. Evet.
Ama hani o gidişat yollarının farklı olması doğru bilgi değildir anlamında değil. Önemli olan sonuç mu?
Aynen.
Hocam dondunuz. Evet kıymetli dinleyenler, Fatma hocamız dondu, onu bekliyorum. Evet. Görüşmeden koptu. Şimdi yorumları açıyorum ve kendisini tekrar yayına davet ediyorum.
<laughs>
Hızlı geldiniz, hoş geldiniz.
Canlı yayın kapandı, geri geldi. Neyse bir şeyler yaptık.
Evet, bağlantınız düştü. Şunu sormuşum en son. Yol yöntem farklı olsa da hastanıza yaklaşımda sonuç önemli ve buradaki yolların farklı olması sağlıksız bilgi olarak adlandırabileceğimiz bir durum değil o halde.
İşte evet, asıl yani bu toplantıyı aslında yapma amacımız o. Yani onu konuşmak istiyorum. Yani bu bizim çok aslında hastaların da çok böyle ne diyeyim çok uğraştığı, neden uğraştığı? Çünkü her doktor farklı söylüyor gibi. Aslında birçok doğru olabilir bir arada ama bunu bilmemiz gerekiyor bizim. Gittikleri doktorlar şimdi çünkü ikinci görüş alma, üçüncü görüş alma şeyleri de var hastaların mutlaka ve bence de olması gerekiyor. Artık ona inanıyorum ben çünkü farklı sesler olunca hastaların tereddütleri de geçmiyor. Ama işte birçok doğru olabiliri bilmek gerekiyor. Tıpta da aynı şekilde, tıpta daha fazla. Çünkü tıp çok gelişen, değişen, ilerleyen bir bilim dalı. Mutlaka değişiyor tabii ki. Farklı görüşler olabiliyor. Ama bu görüşlerin hepsinin nihai sonucu eğer sağlıksa, yani daha sonuç aynı ise farklı doğrular olabilir. Bunu da tabii hasta nasıl ayırt edecek bunu? Onları da işte biraz hastaya düşüyor bu doğruları bulmak, doğru bilgiyi bulmak, doğru sağlığı bulmak, doğru hekimi bulmak. O da hastaya düşüyor biraz tabii ki.
Hı hı. Hocam bu noktada kıyaslar ile karşılaşıyor musunuz? Yani hasta gittiği doktor ile işte odasına girdiği doktoru kıyaslayıp aslında hani başka başka görüşler alması iyidir, hoştur ama ne zaman bir dikkat etmesi gerekir kişinin, fark etmesi gerekir artık kıyaslamaya girdiğini ve bunun kendisine, hastalığına, sürecine zarar verdiğini.
Evet.
Burada uzmana teslim olmak mı gerekiyor?
Ya şimdi şöyle düşünmek lazım. Hani bana geldiğinde başka bir hekimi kıyaslıyor ve onu anlatıyorsa illaki benden çıktıktan sonra da başka bir hekimi illaki anlatacak değil mi? Bazı hastalar var çünkü doktor doktor dolaşıyorlar. Şimdi bu biraz hastanın kişilik yapısıyla da alakalı ya da geçirmiş olduğu kötü süreçlerle de alakalı, kötü deneyimlerle de alakalı.
Hoş geldiniz.
Ama bu internet gitmesi acaba ya?
Evet hocam, donuyorsunuz arada.
Ha, bizim internetten. Aslında şeyi de açtım ama mobil veriyi açtım ama
İkisi birlikte olunca da olmuyor.
kapattım. Öbürünü de kapatmıştım.
Hı hı hı.
Ama öyle oldu. Şimdi bu aslında hastalar haklılar. Tabii ki önceki kötü deneyimleri, doktor deneyimleri ya da işte hastalığıyla ilgili yolunda gitmeyen komplikasyonlar, hastalığın getirmiş olduğu o süre gelen süreçteki yaşadığı işte iyileşmeme hali nedeniyle tabii ki doktor doktor dolaşıyorlar. Farklı hastaneler, farklı klinikler gibi. Ama burada hastanın çok fazla, mesela yani 10 tane hekim dolaşan hastalar biliyorum. Bu çok fazla kafa karışıklığı yapıyor. Aslında kendi hastalığıyla ilgili bilimsel kaynaklara ulaşabiliyorsa onları da takip edebilir. Hasta sitelerini takip edebilir. Oradan hastalığıyla ilgili genel bilgileri öğrenip ona göre yoluna devam edebilir. Yani bunu hastaya kalmış tabii ki. Bunu hiç kimse müdahale edemez, değil mi? Bana gelen bir hastaya hangi hekime güveneceğini ben ona söyleyemeyebilirim. Ama ben kendim bana düşen haliyle kendi bildiğim bilgimle, uzmanlık alanımla ona kendi tedavimi, kendi takibimi, planımı, şemamı anlatabilirim. Ama bunun için tabii hastaların kıyaslarken hekimi nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Bu soru. Sorabiliriz mesela. Kıyaslarken bilgisini ölçmeyi tamamen yapamayabilir tabii ki hasta. Yani hekimin bilgisini iyi mi işte şey diye yapamayabilir. Ama şunlara da en çok dikkat edilen şey şu: eğer doktor çok bilgi, yani çok konuşuyor ise onun da tamamen iyilik kriteri olarak kabul edilmemesi lazım. Yani az konuşan doktor her zaman iyi olmayan doktor demek değildir. Yani bu da çok önemli. Ya da işte yüzü asık doktor her zaman kötü doktor demek değildir. Genelde bunlar çok fazla eleştirilir doktorlar açısından. Ya da işte önünde herhangi bir title'ı olan bir doktor her zaman iyi doktor demek değildir. Bunlar bence çok farklı ama hastalar tarafından işte yanlış değerlendirilebiliyor.
Hı hı.
Doğru doktoru seçmek Zor mu? <laughs> Bilmiyorum. Ona hastalara düşüyor biraz da. Aslında doğru doktoru, güvenilir doktoru seçmek birkaç araştırmadan sonra kolay olabilir.
Peki hocam burada hangi kriterlere dikkat edeceğiz? Yani güvenli hekim tercihinde hangi kriterlere dikkat edeceğiz? Şöyle mesela psikolojiyle alakalı bu soruyu cevaplayacak olsam önce şunu söyleriz. İşte lisansına bir bakmak lazım. Alandan mı? İşte ne bileyim hangi eğitimleri almış? Alanda ne kadar yıldır deneyimi var? İşte lisans psikoloji mi? Yüksek lisans yapmış mı? Bunları kişilerin biraz daha araştırarak bilinçli bir uzman seçmesini tavsiye ederiz. Güvenilir hekimdeki kriterler nelerdir?
Güvenilir hekimdeki kriterler bence hastayı çok iyi dinleyebilen bir hekim olması gerekiyor. Hastayı çok iyi dinleyecek, sabırlı olacak, hastanın anlattıklarına değer verecek, dinleyecek. Hastanın neden muzdarip olduğunu, hastalığı belli ama hastanın asıl muzdarip olduğu şikayeti ne, bunu çok iyi belirlemesi lazım. Hasta mesela tiroid hastasıdır ama şikayeti farklı bir nedenle gelmiştir. İşte onu iyi dinlemesi ve iyi irdelemesi gerekiyor. Zaten tıbbiyede en önemli şey anamnez almadır. Psikolojide de öyledir tabii ki. Anamnez almadır. Anamnez de zaten tanının büyük bir kısmını anamnezde de koyulabilir. Muayene veya tetkikten.
Anamnez hocam, yani bilmeyenlerimiz olabilir. Anamnez nedir diye de sormak isterim.
Evet. Anamnez hikaye alma, hastayı sorgulama, hastanın konuşurken ona bir takım yöntemlerle işte kendi araştırmak istediğimiz ya da öğrenmek istediğimiz soruları cevabını sormak, soruları sormak, ondan gerekli cevabı almak. Yani konuşturmak hastayı, yani hikaye almak, hastanın tıbbi öyküsünü öğrenmek demek anamnez. Yani sadece bununla bile birçok hastalığın tanısı konulabiliyor. Bu çok önemli. Yani dinleyebilmek, dinlemek için zaman ayırabilmek. Bu çok çok önemli. Onun dışında deneyim tabii ki, deneyim sahibi olmuş olmak, deneyim çok önemli. Ama bizim tıp fakülte, yani tıpta her zaman şu geçerli değil. Yani ne kadar, gerçi benim yaşım ileri de, ne kadar yaşın ileriyse iyi doktorsun, genç doktorlar deneyimsizdir. Asla böyle bir şey de demek istemem. O yanlış çünkü. Çünkü benim bir tanıdığım da vardı böyle. Birçok üniversite hocalarına gitmiş, çare bulamamış. Sonra bir şey acil doktoru tanımı koydu demişti. Yani o şekilde, yani o deneyim demek Tıp fakültesinden itibaren kendini iyi yetiştirmiş olmak demek. Yoksa uzun yıllar meslek hayatında geçirmiş olmak değil zaten. O çok çok önemli. Peki başka iyi doktor, iyi hekimi nasıl tespit edeceğiz? Önceki deneyimler, mesela daha önce ona başka bir tanıdığı gitmiştir, akrabası mı gitmiştir. Direkt birebir o hekime muayene olan kişilerden görüş almak bence çok çok önemli. Her ne kadar ben de sosyal medyada medyayı kullanıyor isem de bence sosyal medyanın yanıltıcı tarafı da olabiliyor. Bunu açıkça söyleyebilirim, hiç çekinmeden söyleyebilirim. Sosyal medyadan ziyade bence kendi çevrelerindeki tanıdıklarının, işte onların söylemleri, o hekim hakkındaki görüşleri çok çok daha önemli diye düşünüyorum. Yani ben de sosyal medyadan, bana da hastalar geliyor ama sosyal medyadan sosyal medyada her zaman görülen şey görüldüğü gibi olmaya da bilir. Onu da <laughs> ben açık ve net söyleyebilirim. O yüzden deneyim çok çok önemli. Duymak, araştırmak, o hekim hakkında araştırma yapmak çok çok önemli. Daha önceki hikayelerini, hekimle ilgili bilgileri öğrenmek çok önemli. Bunları peki nereden araştıracağız? Bunları başka şeylerden olabilir. Yani internetten olabilir araştırma ama dediğim gibi kendi deneyimleri önemli, tanıdıkların deneyimleri önemli. Bunlardan araştırabilir. Onun dışında aklıma gelmiyor açıkçası. Yani biraz da bu şans da olabilir. <laughs> Değil mi? Hekim seçimi her zaman şans da olabilir.
Hı hı, hı hı. Hocam klinik deneyiminiz çok fazla. Gördüğünüz hasta sayısı çok fazla. Şöyle bir gözleminiz oldu mu? İnsanlar neden her duyduklarına inanma ihtiyacındalar? Konuları hastalıkları olunca.
Evet, konuları hastalıkları olunca çünkü dertlerine bir çare arıyorlar. Dertlerinde mesela kronik hastalıklar her zaman geçici değildir. Kalıcı kronik hastalıklar var. Ama bunu işte kendi meslek alanı dışında, uzmanlık alanı dışında bir takım insanlar kullanabiliyorlar yani sosyal medyada. İşte bu hastalık iyileşir, şu hastalık iyileşir diye. İnsanlar da haklı olarak ne yapıyorlar? İyileştiriyormuş, neden gitmeyeyim ben ona?
Umut satıyorlar.
Maalesef öyle.
O konuda tabii ki hasta sağlığının sorumluluğu hasta da kendi özgür iradesiyle hekimi seçecek, sağlığını seçecek, tedavi yöntemlerini kendisi seçecek. O yüzden bu çok çok fazla var. Yani alternatif tıp var, bütüncül tıp var ama burada bir takım yöntemler de var. Hani onlara ben karşı değilim hepsine ama bunun adı altında şu buna iyiymiş, bu buna iyiymiş diye o kadar böyle akıl karışıklığı oluşturan bilgiler var ki tabii ki insanlar da kanıyorlar bunlara. Hastalık ya da birkaç iyi hikaye, iyileşme hikayesi duyduklarında işte ben de gideyim deniyor ya da birisi iyileştim diyor, sen de git diyor. Yani bunun o yöntemden mi, o tedaviden mi iyileştiği, başka bir nedenden mi iyileştiği bilimsel olmadığı için biz tasvip etmiyoruz ama hastalar bir şekilde o yollara da giriyorlar.
Hı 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 hı. Peki hocam, sizin de vaktiniz kısıtlı, hastanız var. Ben son bir soruyla yayını noktalayalım istiyorum.
Hı hı.
Bekletmeyelim daha fazla. Sizin yaşamınızda stresle baş etme yöntemleriniz neler?
Evet, bunu daha önceden de sormuştunuz.
Yapayım aynı şeyleri mi söyleyeceksiniz?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ya stresle baş etme yöntemi stressiz bir hayat olmadığını kabul etmek öncelikle. Yani stres her zaman olacak, sıkıntı her zaman olacak, problemler her zaman olacak ama hayat bunlarla güzel. Sıkıntısız bir hayat herhalde çok sıkıcı olurdu diye düşünüyorum. Benim için olaylara bakış açım şu şekilde yani tevhid teslimi gerektiriyor. Yani inancım. Teslim tevekkülü gerektiriyor. Yani her şeye tevekkül etmeyi. Tevekkül de tabii ki en sonunda neyi gerektiriyor? Neye götürüyor bizi? Saadete götürüyor. Saadet dareyne götürüyor. O yüzden tevekkül edersek her zaman huzurlu oluruz. En önemli şey huzur zaten. Problem olduğunda, sıkıntı olduğunda da huzurlu olabiliriz. İç huzuru çok çok önemli. Mutluluktan çok daha farklı. İç huzuru olduktan sonra insanların o çok büyük bir nimet bence iç huzurunun olması. Çok çok büyük bir nimet ve bu ha deyince alınmıyor ya da böyle <laughs> satın alınan bir şey de değil ya da ben artık yarından itibaren iç huzurumu tesis ettim öyle olacağım da olmuyor. Ya da bir şeye sahip olunca ay ben şunu alınca iç huzurum tamamen iyi olacak deyince de olmuyor. O çok çok farklı bir duygu. O yüzden iç huzuru olursa her şeye katlanabilir insan. Her şeyi hoş karşılayabilir. Ve şunu da düşünürüm ben her zaman. Her hayrın altında şer, şerrin altında hayır olabilir. Biz hikmetlerini bilemeyiz hiçbir şeyin. Benim yaşam felsefem o zaten. O yüzden her olaya böyle bakmaya çalışıyorum. <laughs> O şekilde.
En iyisini yapıyorsunuz hocam.
Bir de size son 2-3 dakikamız var. Şunu söylemek istiyordum aslında planlarım içerisinde. Doğru bilgiye nasıl ulaşabiliriz mesela hastalar açısından, peki nasıl yapacağız diye. Şimdi doğru bilgiye ulaşırken internette Google'a girip işte diyelim ki işte tiroid hasta nodül, ameliyatsız nodül mesela diyelim nasıl olur gibisinden bir soru şey yapıyorlar. Orada Google'a girip direkt bunu yazmak yerine bir takım sitelere, bilimsel sitelere ulaşmak lazım. Oralarda araştırmak lazım. Mesela her hastalıkla ilgili aslında dünyada da öyle. Her hastalıkla ilgili bilimsel siteler var. Her alanla, uzmanlık alanıyla ilgili bilimsel siteler var. Mesela endokrinle ilgili Türkiye'de Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Derneği'nin sitesi var. Orayı takip edebilirler. Hani ben kendi uzmanlık alanım açısından diyorum. Orada hasta bilgilendirme sayfası var, kısmı var. Orayı takip edebilirler doğru bilgiye ulaşmak için. Oradan doğru bilgiyi öğrenebilirler. Her hastalıklarıyla ilgili de İngilizceleri varsa mutlaka bu yabancı siteleri takip edebilirler. Orada bilimsel resmi siteleri takip etmelerini öneririm tabii. Yani resmi olmayan değil. Onları mutlaka takip etsinler. İşte Google Akademi'den araştırabilirler ya da işte mesela Sağlık Bakanlığı'nın verdiği bilgileri güveniyoruz değil mi? Resmi bir site. Oraya takip edebilirler. Resmi siteleri takip etmek çok önemli. Mesela ben Covid döneminde bununla ilgili bilgileri işte Dünya Sağlık Örgütü'nün sayfasından işte takip etmeye çalışıyorum. Ya da Worldometer var mesela. Orada işte dünyadaki, Türkiye'deki işte tüm bilgiler var. Mesela direkt oradan takip edebilirsiniz. Sağlıkla ilgili de mutlaka çok rahatlıkla takip edip doğru bilgiyi da belirtmek istedim yani.
Fatma hocam.
Heh.
Evet. Doğru bilgiye erişebilirler dediniz en son.
Ah benim internetim. Tamam. Geldi değil
Anlayamadım hocam. Geliyorsunuz gibi.
mi?
Biz ne yapalım, bu yayını tekrarlayalım mı sonra?
Neyse kusura bakmayın. İnternetimde aslında şey yaptım ama demek ki kesiklik oldu. O şekilde çok teşekkür ediyorum beni yayınınıza aldığınız için, davet edin.
Evet, sonlarda oldu. Estağfurullah.
Sizinle konuşmak keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam?
Duyabiliyor musunuz?
Evet, evet, şu anda duyuyorum Zehra Hanım.
Tamam. Biz bu yayını sonrasında bir tekrarlayalım mı sizinle seriyi bitirmeden?
Olabilir. <laughs>
Ben bunu kaydedeceğim. Çok kıymetli bilgiler verdiniz hocam. Teşekkür ediyorum. Ama eğer vakitlerimiz uyarsa böyle internetin daha iyi çektiği bir zamanınızda ben tekrar bir yayın yapmak isterim sizinle.
Tabii ki, tabii ki memnuniyetle.
İnşallah hocam. Peki. Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin size de.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Sevgiler. Herkese selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.